Buraya geliyorsun. Bundan sonrası önemli. Burada e, kolaya kaçan adamların hepsi çift alıyor, elli puan alabilirler. Bence burada biraz back'e oynayın ki jiu-jitsu'nuz gelişsin. İtersen direkt back alırsın ama buradaki bence ilk olay back almak yani. Ayağını direkt olarak takıyorsun. Ama bak adım adım yap. Sol elin burada. Sol elin burada. Bunun nedeni orada ayağın takılı olmadığı için kontrol yok. Elinle o kontrolü sağlıyorsun. Sonra bak sağ elini abi. Alttan geliyorsun, adamın öteki kolunu tutuyorsun. Çek kendini. Bakın burada bir boşluk olsun. Sonra bir daha. Bunu aldınız demek direkt maç bitti demek değil. İyi bir şekilde kontrol etmeniz lazım bunu. Tamam. Bir kolun altta, bir kolun yukarıda tut, bekle. Direkt olarak boğazı saldırma. Bam. Bum. Bakıyorum. Bakın buradayım. Sonra direkt buna geldim. Hatta dirsekten çekersen de daha iyi. Elim hep otomatikman buraya gidiyor. Bu elin buraya gitme olayı çok önemli. Bunu oturtturduğunuz zaman çok rahatlarsınız. Hemen önce burada direkt olarak bu ayağı atarsan işini biliyorsun çıkacak oradan. Önce kendi tarafındaki ayağı atarsın. Tamam mı? Çünkü patlama sırasında hiç değilse üstte kalabilir. Buradayız. Kendi tarafındaki ayağı taktım zaten. Sonra elimin olduğu ayağı atıyorum. Sonra dönüyorum sana. Sola. Tamam. Bu pozisyondasınız. Şimdi arkadaşlar gel şöyle. Grappling'de şundan daha çok bu geliyor biliyorsunuz. Çünkü bunu buraya getirirken bu kolunuzu kaptırabiliyorsunuz. Ben şimdi size demiyorum ki bu teknik bu teknikten daha iyi. Öyle bir şey yok. Ama ben genelde şöyle kaldığım pozisyonlarda ikinci gösterdiğim direkt olarak birini takıyorum. Böyle pozisyonda. Şunu yapmak yerine, çünkü bunu kaptırırsanız çıkma olasılığı var. Ama bunda kaptırma olayı yok. Bunu derin bir şekilde girdikten sonra cable grip yapıyorsun bak. Parmağı kapatıyorum. Parmağı kapatma olayı çok önemli. Şöyle yaparsan teknik bozuluyor, olmuyor. Bu hep kapalı. Askere gidip de hazır olduğu durmuş adam bilir. Bunu hiç kapa açmaz böyle. Bu burada. Kapatıyorsun sonra. Ama bu kol, bu kol buraya derin girdikten sonra yapıyorsun bu hareketi. Sonra dirseğini sırtının arkasına götürüyorsun. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş götür arkaya. Buradan artık çıkışı neredeyse imkansız.
Sık kendine çek. Şu tekniği ben Nogi'de çok fazla yapmıyorum çünkü ben bile bu kolu kaptırıyorum adama. Kap. Bunu kapan adam çıkıyor. Bunu kaptıktan hemen sonra o ayağıyla buna tekme atıyor. Bu top, topuğuma tekme atıyor. Sonra buraya kalçasını çıkartıyor ve gidiyor. Bakın kolu kaptırdığınız anda adam bunu elli defa çalışmış oluyor. O kolu kaptığı anda direkt olarak bu ayağıyla o ayağınıza tekmeyi atıyor. Kalçayla çıkıyor gidiyor. Bir kolu kaptırdım, back gitti. Belki maçla gitti. O yüzden gerçekten şuna girerken şu kolu kaptırdın mı adamın dirili varsa bir, iki, üç çıktı gitti. Hele ne oluyor? Side'dan side. Hop hop. Bum. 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 Buradayım. Peki neden ilk oraya atıyorum, atmıyorum ayağımı? Neden ilk buraya atıyorum?
Takla atar çıkar.
Evet, takla atarak çıkar.
Ayağı tutma olasılığı da var. Yakın Ayağım
Hayır, çünkü burada şeyim var. Zaten kontrolüm var burada.
Burada bir kontrol var, evet.
Burada zaten kontrolüm var.
Ağırlık o tarafa gittiği için bu daha kolay gidecek.
Hayır hayır, burada bir kontrol var zaten.
O da var, o da doğru.
Burada tutuyor.
Bak bak bak, öyle yaparsan bak oraya gitti ya abi. Bu ayağımı da takmadım, dön abi, bitti. Bak ya nasıl takacağım? Ama insan böyle ilk onu boş görüyor ya, direkt onu takası geliyor. Gel böyle. Burada direkt bunu bak boş gördüğün için direkt bunu takasın geliyor. Çünkü gözünün önünde direkt o var. Şimdi gözünün önünde olduğu için ilk onu atasın geliyor ama olay bu yani. Bir, iki, üç, yandasın, derin girdin.
Önce olmayan kontroller var.
Geldin grip tuttun. Kafanla da destekle bitir. Bu yanlış değil. Bunu seviyorsan bunu yap. Ama bunu kaptırma. Kaptı, ne yapacak? Evet, evet, bitti olay. Yaptığı tek şey şu an. Gel. Ben de çok fazla back'ten defans bilmem. Bakın yakaladı ya kolu. Kolu yakalar yakalamaz sağ ayakla geldi şuna tekme attı. Bunu bunun üstünden aldı. Burada arkadaşlar asla hiçbir şekilde back daha alamaz yani. Çünkü ayağın üstündesiniz. Kalçasıyla çıktı ve hızlı bir şekilde döndü size doğru. Hem back'i kaybettiğiniz hem her şey gitti orada. Submission gitti. Kolu kaptırmıyorsan yap. Nogi'de bunu daha çok seviyorum. Bence yaparsınız hadi.